Gir bana, gir bana içine.
Omuzlarımı dövdü. Ondan kere ayaklarımı vurdu. En son kanımı değneğini vurunca tam bu ortadan yarıldı.
Kahramanmaraş'ta zihinsel engelli çobanın darp edilmesi olayına karışan iki kişi tutuklandı. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı, sosyal medya platformlarında yayımlanan ve Kahramanmaraş ilinde bir zihinsel engelli çobanın iki kadın tarafından darp edildiği görüntüleri incelemeye aldı.
Emmi, dayı, teyze, hala, neredesin?
Kaçacak zaman adamın iki karısının kendisinin yanına zor düştüm.
Olayın Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde meydana geldiği öğrenildi.
Uzattılar. Yüzüme dedi. Ondan kere de avradılan kadına dedi. Sen Allah dedi. Senle aralama kızı dedi.
Edinilen bilgilere göre 45 yaşındaki Neye Jandarma Karakoluna giderek kendisine sopa ile saldıran 23 yaşındaki M.G. ve 17 yaşındaki S.G'den şikayetçi oldu. Şikayet üzerine Andırın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Müştekinin şikayeti ve elde edilen kamera görüntüleri doğrultusunda şüpheliler M.G. ve S.G. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla gözaltına alındı. Şüphelilerin ifadelerinin alınmasının ardından Andırın Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. Hakimlik, mevcut delil durumu göz önünde bulundurularak şüpheliler hakkında tutuklama kararı verdi. Olayla ilgili soruşturma Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tüm yönleriyle yürütülüyor.